İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı'nda görevli Profesör Doktor Alper Şener, Çin'de yoğun olarak görülmeye başlayan mikoplazma enfeksiyonuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Profesör Doktor Şener, Türkiye'de özellikle 7 yaş ve üzeri çocuklarda mikoplazma enfeksiyonunda artış olduğunu söyledi. Avrupa ülkelerinde de vaka sayılarında artış olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Şener, çok uzun zamandır bilinen mikoplazma enfeksiyonunun yeniden gündeme geldiğini kaydetti.
Yavaş yavaş yeni adı konulan demeyelim de çok uzun zamandır bilinen ama yeniden gündeme gelen mikoplazma enfeksiyonu. Çocukluk yaşlarında çok belirgin bir şekilde daha, daha belirgin hale geliyor, daha dominant hale geliyor. Neyi kastediyoruz? Önce üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları bazen sinüzit taklit ediyor. Yüz ağrısı, baş ağrısı, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, geniz akıntısı ve devam eden uzun süre olan öksürük geniz akıntısı ile birlikte. Yani bazı çocuklarda bir ayı bulabiliyor, bazı çocuklar 3-4 haftayı bulabiliyor. Bu bakteriyel bir enfeksiyon. Aslında tam tipik bir bakteri değil, bakteriyle virüsün arasında bir enfeksiyon etkeni diyebiliriz. Bu aslında yeni bir etken değil, tüm dünyada bilinen, bizim de Türkiye'nin de yaygın olarak bildiği, sahada görülen solunum yolu enfeksiyonları içerisinde sık sık karşılaştığımız enfeksiyonlardan bir tanesi, bir etkenlerden birisi.
Avrupa Birliği ülkelerinde mikoplazma enfeksiyonlarının arttığına yönelik geri bildirimler olduğuna dikkat çeken Profesör Doktor Şener, enfeksiyonun zatürre tablosuna sebep olabildiğini kaydetti.
Çocuklar özellikle bunlarda birkaç kere enfekte olduktan sonra devam eden boğaz ağrısı, devam eden ardışık olarak kuru öksürük, devam eden zatürre tablosuna sebep olabiliyor. Şu anda Çin'de devam eden ve İngiltere'de devam eden bazı koronavirüs şüpheli olgularda çocuklarda özellikle mikoplazmaya yönelik bir ayırıcı tanı var. Bunların bir kısmının mikoplazma olduğu, koronavirüs enfeksiyonu olmadığına yönelik geri bildirimler var. Türkiye için baktığımız zaman özellikle ilkokul çağında ve okul çağındaki çocuklarda, yani 7 yaş üstündeki çocuklarda aslında solunum yolu enfeksiyonunda bir artış var. Bu mevsimsel bir artış aslında baktığımızda. Ama bunların ciddi bir kesimi olasılıkla mikoplazma olabilir. Sahada tabii bunlara yönelik analiz yapmadan net bir yorum yapmak mümkün değil. Ama öyküden ve karşı karşıya kaldığımız hastalardan ancak yorum yapabiliyoruz. Genç erişkin grupta da, yani üniversite çağında çocuklarda da bu tablolarla karşı karşıya kalıyoruz.